Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Problemler kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Problemler kampının ikinci günündeyiz. İkinci günün ikinci videosundayız. Her zaman dediğim gibi kamp, her videonun başına hatırlatacağım bunu. Kamp programına bakın. Ne işlediğimizi, hangi günü kaç video geleceğini bilin. Bu videoda sayı kesir yaş problemlerinin dördüncü testine kaldığımız yerden devam edeceğiz. bir. Mert ile Kerem arasında oynanan bir sayı oyununun kuralları aşağıdaki gibidir. Sırayla Kerem Mert'e bir sayı söyler. Mert bu sayıdan yedi çıkarır. Elde ettiği sonucu altı ile çarpar. Elde ettiği sonucu altı ekler. ikiye böler. Elde ettiği sayıyı Kerem'e söyler. Kerem'in Mert'e söylediği sayı ile Mert'in Kerem'e söylediği sayı aynı olduğuna göre bu sayı kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim. Kerem, Mert diyelim. Kerem Mert'e bir sayı söyler. X olsun. Mert de bunlara bir işlemler yapıyor. Bak ilk önce yedi çıkarıyor. Çıkardım, bu oldu. Elde ettiği sonucu yani bunu altı ile çarpıyor. Güzel. Sonra elde ettiği sonuca altı ekliyor. Elde ettiği sonucu da sonra e, biraz daha güzel yazayım altı eklemeyi. altı ekledim. Şunları yaptım arkadaşlar sırayla. Sonra elde ettiği sonucu ikiye böler. Böler. Sonra elde ettiği sonucu yani bunu Kerem'e söyler. İkisinin birbirine söylediği sayı eşitmiş. Bu eşitlikten yola çıkabiliriz. İçler dışlardan iki x eşittir. Bu altıyı içeri dağıtalım. altı x, altı kere yedi kırk iki, önünde eksi var. Eksi kırk iki artı altı. iki x eşittir altı x eksi otuz altıya kadar getirdik olayı. O bundan sonra bunu buraya fırlatırım. Bunu da buraya fırlatırım. Oku düzgün çizeyim bari. otuz altı eşittir. Burada kaldı dört x, x eşittir dokuz. Bana neyi soruyor? X'in birbirine söylediği sayı yani kısaca. X bunun buna söylediği dokuz, bunun buna söylediği birbirine eşit zaten dokuz. Yerine yazdığın zaman göreceksin zaten. dokuz eksi yedi iki, altı ile çarpı on iki, on sekiz ikiye böl dokuz. Yani kısaca bu söylenilen eşit sayı dokuzdur arkadaşlar. Bir Adana. iki. Bir sınıftaki kız, dikkatli okumazsan hata yaparsın. Bir sınıftaki kız öğrencilerden sekizi okula gelmediğinde sınıftaki öğrencilerin beş bölü yedisi erkek öğrencilerden oluşuyor. on erkek öğrenci okula gelmediğinde ise sınıftaki öğrencilerin yüzde ellisi kızlardan oluşuyor. Yani yarısı kız yarısı erkek. Kız erkek sayısı eşit o zaman. Bu mantık. Buna göre sınıftaki kız öğrenci sayısı nedir? Hemen şöyle bir ufak bir yanda bir şey yapalım. Çetele diyelim. Kızların sayısı, erkeklerin sayısı.
Kızların sayısına ben x dersem erkeklerinkine de y diyeyim. Bak dikkat et. Kız öğrencileri sekizi okula gelmediğinde. Bak sekizi gelmedi. X sekiz erkeklerle ilgili bir şey dememiş. Sınıftaki e, öğrencilerin beş bölü yedisi erkekmiş. Sınıfın yedide beşi eşitmiş erkek nüfusuna. Sınıfın tamamı bak burada yaz böyle direkt. Ee, kötü çizim. Ha. Sınıfın tamamı nedir? X artı Y eksi sekiz. Bunun yedide beşi erkek nüfusuna eşitmiş yani Y'yi buradan bir çıkarım yapacağız. Ee, tamam, işlem alanımız yeterli var. İçler dışları pratik yapalım. Bu beşi içeri dağıt. beş x artı beş y eksi kırk. Bölü yedi yazmak yerine yediyi y ile çarpayım yedi y. Farklı şeyler yapılabilir. Mesela ne diyelim? Şunu şuraya atarsam beş x eksi kırk eşittir iki y olarak ben ilk şu bulgumu bulayım. Kenara bunu ben bir e, renkli şekilde not edeyim. Demek ki başka da bir şey bulacağım ben. Güzel. İkinci durumda da diyor ki on tane erkek öğrenci gelmezse. Yani ilk bu durumu inceledim. on erkek öğrenci gelmezse y idi, y eksi on öğrenci olur. Kızlarla ilgili bir şey yok bu durumda. Sınıfın yüzde ellisi kız, yüzde ellisi erkek. O zaman bunlar birbirine eşit kız ve erkek sayıları. X eşittir y eksi on. Y'yi de yalnız bırakabilirsin. Fark etmeyecek senin için. Y buradan x artı on olur. Buraya geliyorum bak dikkat et. beş x eksi kırk eşitmiş iki y'ye. iki y bunu iki ile çarpmak demek. X artı onu da iki ile çarpayım. iki x artı yirmi. Bunu buraya fırlatırım. Bunu da buraya fırlatırım son tahlilde. Burada kaldı üç x kırk yirmi daha altmış x eşittir yirmi. Bakayım gerek var mı diğer y'yi de bulmaya? Sınıftaki kız öğrencilerin sayısına aa, zaten ben x demiştim. Y'yi bulmak gibi ekstra bir süre içeren, süre isteyen şeye girmeyin. Aradığımı buldum çünkü ben. Ne diyoruz? Denizli. Aşağıdaki tabloda çekirdekli ve çekirdeksiz olarak iki farklı türde üzüm satılan bir manavdan alışveriş yapan müşterilerin dağılımı gösterilmiş. Alışveriş için gelen her beş kişiden biri iki tür üzümden de aldığına göre, iki tür üzümden de aldığına göre, kötü çizdim, şöyle yapayım arkadaşlar. beşi iki tür üzümden de almış. seksen kişinin alışveriş yaptığı bir günde sadece çekirdeksiz üzüm alan kaç müşteri vardır? Bak şimdi küme mantığını hep beraber halledelim bak. Küme çizelim iki tane. Ee, tamam. Şu ikincisi biraz yan piri oldu. Şöyle yapalım. Tamam. Yeterli bizim için. Şimdi şuraya arkadaşlar çekirdekliler diyelim. Şuraya çekirdeksizler diyelim. Noktalama işaretlerine dikkat. Şimdi Şöyle bir şey düşünüyorum. Her beş kişiden biri ikisinden de alıyor ya. seksen kişiden kaç tanesi o zaman doğru orantı mantığıyla iki üzümden de alır. İçler dışlardan beş x eşittir seksen, x on altı. on altıyı buraya yazarım. Hem çekirdeklilerden almış hem çekirdeksizlerden. Şimdi şurada dikkat et. Çekirdekli üzüm dört eksi, eksi iki kişi diyor ya. Bunun on altı tanesi çekir, e, burada, geri kalanı şu kısımdadır. Onun için şöyle bir yorum yapayım ben. Ne diyeyim? Şuraya ben A dersem. Bak dikkat et. Tamam mı? seksen kişi alışveriş yapıyor. on altısı ikisinden de alacak. E, A tanesi e, çekirdekli alacak. Sadece çekirdekli. E sadece çekirdeksiz alanları da bunun üstüne eklersem ne olacak arkadaşlar? Bütün alışveriş yapanlar seksen tane. O zaman burası ne olmalı? altmış dört eksi A. Neden topladım? seksen olsun. O zaman sırf çekirdekli alanlar A ise sırf çekirdeksiz üzüm alanlar altmış dört eksi A'dır. Şimdi buraya gelelim. Çekirdekli üzüm alan. Sadece çekirdekli demiyor. Üç çekirdekli alanlar kısmı. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu çember. İçine de sadece çekirdekli demediği için orada bir sıkıntı olmuyor benim için. Şu çemberin içine girenler dört x eksi iki taneymiş. Aynı zamanda o çemberi nasıl gösteririm? A artı on altı. Bu kadar basit. A'yı yalnız bırakmak amacıyla şuraya atarsam ben A eşittir dört x eksi on sekiz olarak ilk bilgimi buldum. İkinci kısma geliyorum. Çekirdek, e, çekirdekliler mi demişti? Yanlış yapmadım inşallah. Yok, doğru. Çekirdeksizlere gelip inceliyorum. Tekrar tekrar vurguluyorum. Sadece çekirdeksiz dememiş. O zaman buraya aldık. Çekirdeksiz alanlar iki x artı sekiz tane. Onu da böyle gösteriyorduk zaten. Dikkat et. seksen eksi A. Tamam mı? Bak dört x eksi on sekiz de neye eşitti? A. Hiç ekstra bir şey gerekmeden artık bunları ben taraf tarafa bir toplayayım. Burada ne olur? altı x eksi on eşittir. Eksi artı a'yı götürür. seksen olur. altı x doksan ise buradan da x'in on beş çıktığını görüyorum, bekliyorum. Neyi buldum? Sadece çekirdeksiz üzüm alanları soruyor. Çekirdeksiz üzüme dikkat. X'i on beş buldum. iki kere on beş otuz, sekiz daha otuz sekiz. Çekirdeksiz otuz sekiz ama on altı tanesi çekirdekli de almış aynı zamanda. on altı taneyi çıkarırım. on altı taneyi çıkarırsam yirmi iki tane kişi sadece çekirdeksiz almış. Sadece çekir, e, çekirdeksiz alanlar altmış dört eksi A'ydı. Oradan da bulabilirdin. X yerine yazar A'yı bulurdun. Sonra altmış dörtten çıkarabilirdin. Çeşitli çözüm varyasyonları var. O zaman ne diyoruz? Cevap Adana. İki farklı kutuda Her ikisinde de karışık halde kırmızı e, ve beyaz renkli toplar bulunmaktadır. Birinci kutudaki kırmızı top sayısı ikinci kutudaki kırmızı top sayısının üç katı, birinci kutudaki beyaz top sayısı ikinci kutudaki beyaz top sayısının bir bölü üçü, yani üç parçasından biriymiş. Birinci kutudaki beyaz top sayısı ile ikinci kutudaki kırmızı top sayısının toplamı on ikidir. Buna göre birinci kutudaki kırmızı top ile üçüncü, ikinci kutudaki beyaz top sayısı. Kelime yapmış, başka bir şey yok. Zor bir yanı yok. Bakın dikkat edin. İnceleme hususlarına dikkat edeceğiz. Ne var? Birinci ve ikinci torba. Ve bu torbalarda bir de şöyle şuradan da keseyim arkadaşlar. Bir de inceleyeceğim benim ne var? Beyaz ve kırmızı olması var. Bunlar benim için yeterli. Bura birinci torbayı sembolle e, gösterildiği yer olsun. Bura ikinci torba. Bura ne olsun? Şöyle çekeyim. Kırmızı top. Burada beyaz top. Adım adım gidelim. Bana diyor ki iki e, birinci toptaki pardon birinci toptaki kırmızı to, e, torbadaki kırmızı top sayısı, özür dilerim. Birinci torbadaki kırmızı. Bu ikinci torbadaki kırmızı sayısının üç katı. İkinci torbada x tane kırmızı varsa burada üç x tane vardır diyoruz ilk aşamada. Peki. İkincisi birinci kutudaki to, beyaz top sayısı ikinci kutudaki beyaz top sayısının üçte biri. Ha, kalsın şimdilik bu. Niye? Bak kullanacağım birazdan. Böyle kalsın. Bazen öncülleri e, düzgün sırada kullanırsan işini kolaylaştırırsın. Ekstradan bilinmeyen eklemezsin. Peki ben diyorum ki birinci toptaki beyaz top sayısı ile birinci torbadaki beyaz top sayısı ile Y diyeyim ona bak kısaca şimdilik ile ikinci torbadaki e, ikinci kutudaki kırmızı top sayısı. İkinci kutudaki torba demiştim, yanlışlıkla kutu diyecektim. İkinci, şöyle yapalım arkadaşlar, özür dilerim. Kutu. Kutu. Ha, ikinci kutudaki, tekrar okuyorum. Birinci kutudaki beyaz top sayısı Y ile ikinci kutudaki kırmızı top sayısı X'in toplamı on ikiymiş. Y yerine tek bilinmeyen kullanmak için on iki eksi X yazabiliyorum ben. Benim için hiçbir sakıncası yok. Y yerine ben on iki eksi X yazdım. Şimdi geldim bunu inceledim ya. Şu öncüle geri dönebilirim. Şimdi kolaylaştı. Birinci kutudaki beyaz top sayısı yani bu. İkinci kutudaki beyaz top sayısını yani bunun üçte biriymiş. Yani bu bunun üç katı. üç ne çarparım? otuz altı eksi üç x. Bana ne diyor? Buna göre birinci kutudaki kırmızı top sayısı, birinci kutudaki kırmızı top sayısı ile ikinci kutudaki beyaz top sayısı bunun toplamı nedir diyor. Evde kolay baba. üç x ile otuz altı eksi üç x'in toplamı nedir? Eksi üç x artı üç x'i götürdüğü zaman otuz altı sonucunu elde ederim arkadaşlar. Hani çok zor bir soru değil bu. Denizli.
Bir okul idaresinin düzenlediği piknikte öğlen yemeği için öğrenci ve öğretmenlere ekmek arası köfte servis ediliyor. Bu etkinlik ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Servis herkese yarım ekmek arasında üç köfte konularak yapılıyor. Bu etkinlik için üç yüz altmış adet köfte hazırlanıyor. Öğrenci ve öğretmenlere servis yapıldıktan sonra kırk bütün ekmek ve otuz köfte ayrıldığına göre, arttığına göre bu etkinlik için hazırlanan bütün ekmek sayısı, bütün iki yarım bir bütün durumda söylemeye gerek yok herhalde. Bak şimdi üç yüz altmış adet köfte hazırlanıyor. otuza arttığına göre üç yüz otuz tane köfte elimde kalıyor. Yani daha doğrusu elimde kalıyor diyorum, özür dilerim. Davetlilere dağıtılıyor. Güzel. E baba bir ekmeğe de üç köfte düştüğüne göre üçe bölerim. Bu yüz on tane, her yarım ekmeğe üç köfte, yüz on tane yarım ekmek kullanılmış. Güzel. E peki. E, kırk tane de bütün ekmek artmış. O zaman yüz on tane, yüz on tane yarım kullandım. Artı üstüne de kırk tane bütün ekmek koyarsam bütün hani davet için, piknik için hazırladığım bütün ekmek sayısı. Ama yüz on yarım nedir? elli beş tane ta bütün demektir. Artı kırk bütün de artmış. O zaman hazırlanan bütün ekmek sayısı piknik için doksan beş olarak bulunur arkadaşlar. Hemen işaretleriz. Cevabımız Bursa. otuz kişilik bir gruba yardım göndermek için yardım paketleri hazırlanmıştır. Yardım paketlerinin her birinde bir adet mont, iki adet kazak ve bir adet ayakkabı bulunmaktadır. Yardım paketleri gönderileceği zaman gruptaki kişi sayısının azaldığı haberi alınıyor. Bu durumda kalan kişilerin, dikkat, kalan kişilerin, burası zaten sorunun gidişatını belirliyor. Her birine bir adet yardım paketi, bir adet mont, bir adet kazak gönderilmiş. Gönderim sonunda mont, kazak ve ayakkabılardan toplam kırk sekiz adet yardım ürünü arttığına göre artan ayakkabı sayısı ne? İlk önce yardım paketi nelerden oluşuyor arkadaşlar? Bir tane mont, iki kazak ve bir ayakkabı. Yani bir tane yardım paketi dört parçadan oluşuyor. otuz kişi için hazırlanıyorsa planlanan, hazırlanan diyelim daha doğrusu, planlanan demeyelim şu durumda. Hazırlanan, hazırlanan eşya sayısı nedir? dört çarpı otuzdan yüz yirmi tane. Hemen şöyle kenara. Güzel. Buraya geliyorum. E kişi sayısı azalmış. Hiç fark etmez. Fark etmez derken otuz kişiden diyelim kalan kişiler üzerinden gidelim. A kişi kalmış. Kalan. O zaman kalan kişi A kişinin her birine dikkat et. Bir tane yardım paketi veriliyor. Yardım paketi bu zaten. Bunun üstüne bir tane daha mont verildi. Artı bir mont. Bir tane de kazak verildi. Artı bir kazak. O zaman kalan kişilerin her birine ne veriliyor? iki mont, üç kazak Bir ayakkabı. Tamam mı? E, A kişiye dikkat et. Ben kalan kişilere verilen, A kişiye verilen montları hesaplarım. Üstüne bir de kalan kırk sekiz parçaya hesaplarsam bu nedir? Benim başta planladığım bütün eşyaların tamamı demektir. Yani yüz yirmi tane parça demektir. Öyle değil mi? Evet. Şimdi gelelim. iki mont A kişiye kaç tane verileceğini bulayım. Her birine iki mont veriliyorsa iki A tane mont verildi. üç A tane kazak verildi. bir A tane de ayakkabı verildi. Dağıtılanlar. Elimde kalan da kırk sekiz parça. Bunu ekledim mi? Baştaki planda olan yüz yirmi parça eşyayı bulurum. altı A burası. yetmiş iki olur. İki tarafı da altıya bölersen A on iki. Devam. Artan ayakkabı sayısı diyor arkadaşlar. O zaman şöyle düşünüyorum. A on iki mi? Kalan kişi sayısı on ikiymiş o zaman. Bak dikkat et. Tamam mı? on iki. Her birine bir ayakkabı verdiğine göre on iki tane ayakkabı dağıttım. Ben baba otuz kişiye, her bir kişiye bir tane düşecek şekilde ayakkabı ayarlamıştım. otuz tane. on iki tanesini dağıttığıma göre kalan, arta kalan ayakkabı sayısı on sekiz olarak bulunuyor arkadaşlar. Ceyhan. Güzel bir soru. Bir miktar kumaş üçer, dörder ve beşer metrelik parçalara ayrıldığında uzunlukları farklı olan parçaların sayıları aynı olmaktadır. Eğer aynı miktar kumaş, aynı miktar, bu önemli, ikişer, üçer ve dörder metrelik parçalara ayrılırsa uzunlukları farklı olan parçaların sayıları arasında sırasıyla üçer fark bulunmaktadır. İlk durumdaki üçer metrelik parçaların sayısı ikinci durumdaki üçer metrelik parçaların sayısından üç eksik olduğuna göre bu kumaşın uzunluğu nedir? Baba iki tane kuma, kumaş şerit halinde düşünelim şöyle parçalanacak. Bir burada, bir burada inceleyeceğiz. Ya da bir de şurada inceleyelim. Şöyle yapalım. Bunu bunu alalım. Buraya bir tane çizelim. Şimdi ilkinde kumaşı üçlük parçalara ayırıyorum. Dörtlük ve beşlik parçalara. Böyle üç tane buldum. Sonra dört metrelik, sonra beş metrelik büyük parçalara buldum. Adım adım gidelim. Uzunluklara parça, parça sayıları aynı. Yani üç metrelik parça, dört metrelik, beş metrelik. üç metrelik x tane parça varsa dört metrelikte x tane parça, beş metrelikte x tane parça var. Peki ikincisine geliyorum. İkincisinde de aynı uzunluğu aynı olan şöyle göstereyim. Kumaş iki metrelik, üç metrelik ve dört metrelik parçalara ayrılıyor. Şu önemli. İlk durumdaki üçer metrelik parçaların sayısı ikinci durumdaki üçer metrelik parçaların sayısından üç eksik. Yani bu bunlar üç eksikse buradaki parça sayısı x artı üçtür. E peki iki, aynı miktar kumaş iki, üçe dörde ayrılırsa uzunlukları farklı olan parçaların sayı, sayıları arasındaki fark sırayla üçmüş. Yani bu x üç arttı, bu da x üç arttı, x artı altı. E bu kumaşların uzunlukları eşit değil mi? Eşit. Oradan yola çıkacağım. Ben birinci kumaşın uzunluğunu bulayım.
Birinci kumaşım üç metrelik parçadan x tane var. Yani üç x uzunluk buradan gelir. dört metreden x tane dört x. beş metrelik parçalardan x tane var. beş x uzunluk geldi. Hepsinin toplamı kumaşı verir. Aynı kumaş uzunluğu burada da vardır. iki x artı üç çarpı x artı üç. üç metreliklerden x artı üç tane var. dört metre eşittir dedim yanlışlıkla, özür dilerim. dört metrelik artı dört metrelik parçalardan da x artı altı tane var. Bundan sonrası denklem. Burası on iki x eşittir iki x artı üçü içeri dağıtacağım. üç x artı dokuz. Burada da dördü dağıtalım. Üşenmeyelim. dört x artı yirmi dört. Son düzenlemeye geldi sıra. iki x, on iki x pardon. Biraz da güzel yazalım değil mi? Güzel. on iki x. Burayı düzenleyelim. iki x, üç x daha beş x, dört x daha dokuz x artı dokuz, yirmi dört daha otuz üç. Bunu buraya atalım. Ne oldu burada? üç x eşittir otuz üç ise x'i on bir buldum. Atlamıyorum. Kumaşın uzunluğu. Ama bu da kumaşın uzunluğunu verir bu da. Ama hesaplaması basit olduğu için ben burayı seçerim. Kumaş diyeyim on iki x'e eşitmiş. on iki çarpı x'i de on bir verdim mi? on ikinin on birin çarpımı yüz otuz iki olur arkadaşlar. Kumaşın uzunluğu yüz otuz iki metre olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Cevap C. Bir sokakta karşılıklı olarak aynı hizada bulunan evlerin evlerden yolun üst tarafındakiler ardışık tek sayılarla, alt tarafındakiler ise karşısındaki evin numarasının bir fazlası ile numaralandırılmış. Numaralar soldan sağa artmaktadır bu tarafa. A ve D evlerinin numaraları toplamı doksan bir olduğuna göre C ve B evlerinin numaraları toplamı. Dediğini birebir yaptığımı çok kolay. Üsttekiler ne diyor? Ardışık tek sayılar. Hani iki artı bir de göstermene gerek yok. Bu A ise bu onun iki fazlasıdır. Ardışık tek sayılar arasındaki fark böyledir. A artı dört, A artı iki, n artı bir, iki n artı üç diye de göster. Hiç fark etmez istersen öyle yap. Fark etmeyecek yani. A artı altı, A artı sekiz. Peki. Alt taraftaki evler de karşısındakinin bir fazlasıymış hep. Bu A ise bu A artı bir, A artı iki ise A artı üç, A artı beş, A artı yedi, A artı dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Peki. Hep bir fazlası, bunlar da ardışık çift olur o zaman mantığa. Yani bu tek sayı diye bu bir ise bu iki oldu. Ee, bu bir ise bu üç, bu da dört oluyor. Bu mantığa gidelim. A ve D'nin numaraları toplamı doksan birmiş. A ile D nerede? D canlı diyeyim. A burada. Bunların toplamı doksan birmiş. Yani A ile A artı dokuzun toplamı doksan bir.
iki A bunu karşıya atarsan seksen iki. A buradan kırk bir bulundu mu? Bulundu. Hemen şöyle bir not at. C ve B'nin numaraları toplamı. B burada, C de burada. Bunların numaraları toplamı. B A artı altı, C de A artı beş. İstenen toplam iki A artı on bir'dir. iki çarpı A kırk bir artı on bir. seksen iki artı on bir. Son işlemi bitiriyoruz. İstenen toplam doksan üç olarak karşımıza çıkıyor. Cevap ne o zaman? Ceyhan. Bursa pardon. Bu da son sorumuzdu. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kampı günü gününe takip edin. İkinci günümüz bitti. Üçüncü günde e, sayı kesir e, yaş problemlerinin beşinci testiyle beraberiz. Görüşmek üzere.